Evet, hepiniz hoş geldiniz. Çok ani bir kayıtla. Bastion buldum. Önceden bulduğum Bastion'ın aynısı değil. Büyük ihtimal. Evet, onun olduğu yere benzemiyor. Bakalım şablon bulabilecek miyiz? Konumu bile not aldım. Ölürsem. Of, güzel. Konumu not aldık. Hadi bakalım. Kalkanımız güzel. Grafikleri biraz düşüreceğim. Kusura bakmayın. Burada donarsa çok sıkıntı olur. Ki O B S şu sıralar biraz pezevenk. Evet, sandık ortada. O sandığa nasıl ineriz? Riske girmeden. Üste geliyor, gelebiliyor olabilirler. Yola yolları olabilir. Şunları bir uzaktan uzaktan gebertelim biz. Hazırlıklı gelmemişiz çok. Blok blok var yeterince. Oku var. Oku olan biraz sıkıntı çıkartabilir. Onu kontrol etmemiz lazım. Onu gebertelim. Sonra bize sıkıntı çıkartacak. Oku olanı kesmemiz lazım. Arbaleti olanı da o geriye kaçtı. Gerçi kılıcı da, kılıcı da olabilir. Heyecandan konuşamıyorum, hadi. İnşallah şablon bulabiliriz. Bir tane bile yeterli zaten. Şablonu alıp ölsem de olur yani. Tek amacım şablon şu an çünkü. Böyle uzaktan uzaktan safe safe öldüreceğiz. Şu baltalılar geberse zaten yeter bize. Diğerlerini normalde öldürebiliriz. Geber git artık. Güzel. Keşke biraz daha fazla ok alsaydık. Ender Pearl'ümüz var. Riske girmeyeceğim Ender Pearl falan filan. Aniden orada Piglin vardır. Görmeden girmemiz sıkıntı olur. Güzel. Birincisi buraya gelişler var mı bilmiyorum. Varsa bir bakalım etrafa, buraya çıkışları kapatalım. Umarım yoktur buraya çıkış yani.
Alırım. Neyse. İşte bu be. <laughs> Sonunda. Hiç böyle bir şey olacağını tahmin etmiyordum. Boş boş geziyordum burada. Şu an çok mutluyum. Sonunda. Şablon bulduk sonunda ya. Ben bunun için kaç... En az beş kere Nether'a geldik biz bunun için ya. Ne oldu lan, arbaleti var. Ağzımıza sıçmasın. Geberdi arkadaşın. Sen de geber. Şimdi o ortaya gidelim. Nasıl gidelim? O ortaya nasıl gidelim biliyor musunuz? Bence ortaya bir Ender Pearl atalım. Ve ortaya gidiş yollarını kapatalım. Gelemesinler. Ortaya, ortada sandık yok ki. Bu orası değilmiş. Ortada sandık yok. Çok mutluyum şu anda. Video kastıysa videonun tamamı çöp olacak. Videolarımın çöp olmasından nefret ediyorum. Bas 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 bas. Dur, elmas al, elmas elmas. Elmas al, bas ya. Yapabiliyorken. İki tanecik mi? Ha, iki tane var. O yüzden iki tanecik. Doğru. Kaç adet var? Altı adet. Babuş ben ne olur ne olmaz. Oha, elmasların hepsi çöp oldu ama. Oha. Sıçtık biraz. Benim net madene gitmem lazım. Yav. Yap şöyle sekiz adet olsun. Şuraya bir tane net bırakayım ben. Stoklu dursun orada. Netherite alalım. Şunu dur, envanteri bir tamamen boşaltayım. dört adet var. Örs'te değildi, dur Örs'te değildi. O nerede? O yukarıda bir yerde. Ya şu deponun... Ya hay senin ananı bacını sikeyim ya. Şu deponun tek kötü yanı biraz fazla uzak. Kılıcımı bir kere yapacağım. Atos Patos kılıcı görüyorsunuz. Alevden çeyrek, ganimet, kırılmazlık, keskinlik. Bunların hepsini köylü farmıyla elde etmiştik. Kazmayı yapacağız. Kazmayı ilk önce tamir edeyim. Çünkü yani Netherite'la tamir etmek zor olur. Elmas'la tamir etmek kolayken. Şimdilik kas, e, kasma diyorum ya. Uf uf. Kazma, chest plate ve kaskımızı yapsak yeterli olabilir. Kask, kask değil lan. Botu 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 botu. X P yetmiyordu ama. Botu tamir edip kullanacaktık. Tüy düşüşü. Neyse şimdilik kaskı değil botu, yanlış söyledim. Chest plate yap Netherite.
Evet, artık Netherite toplamaya da gideriz yine. Balta. Baltayı da yap Netherite. Sonunda. Yani kaçıncı? on birinci veya on ikinci bölümdeyiz yani. Sonunda. Hani olay, baksanız oğlum hiçbir yeri göremiyoruz. Bu ne ya? Normalde oynanılıyor. Bak şu an kaydı kapatsam bu ayarlarla, bak bak düzelmiş bak. Kaydı kapatsam bu ayarlarla dört yüz F P S alırım. Ki ayarlar en düşükteyken normal dört yüz F P S almam. Minecraft yani. altmış elli arası güzel, tamam. Bunlar için çok uğraştık ya. O, hep şu O B S benim ağzına sıçıyor kayıtların yani. O B S'i kapattı mı elli altmış en kötü bak, en kötü. Hani herhangi bir oyunda, şu an oyun saymıyorum. Tabii ki de iki gigabayt RAM isteyen oyunda O B S sıkıntı yaratmaz. Ama hep şu O B S ağzına sıçıyor kayıtların. Of, bunu da belki çankı yeniler diye yapmıştım da bir işe yaramıyormuş, onu öğrendim. This is the end. Çok güzel ya, çok mutluyum şu an. Gereksiz gereksiz. Gezmek istiyorum. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Oo, bir dahaki videoda vardı ya böyle Minecraft girişleri YouTuber'lar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu kadar yani. Yani yani. Yani.